Değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Venüs Terazi burcundayız. Venüs terazide olan insanlar genel anlamda ruhun estetiğine çok önem verirler. Nazik, kibar ilişkiler kurarlar. Nazik ilişkiler kurarlar. Genel anlamda ilişkiler onun için çok önemlidir. Ve ilişkilerdeki incelik onun için çok önemlidir. İlişkileri incelik, estetik, sade, romantik, hani ruhuna dokunan ilişkiler ister. Daha çok fiziksel özelliklere önem vermez. Fiziksel özelliklerden ziyade zihinsel özellikler, ruhun estetiği, karşı tarafın inceliği, karşı tarafın biraz daha e, duyguyu, ruhu okşamasını isterler ve kendileri de zaten karşı tarafların ruhunu okşayan, e, ince, zarif, kırmadan iletişim kurmaya çalışan, kişilerin bireyselliğine saygı duyaraktan ilerleyen kişiler olacaktır. Ee, evet, e, tutkulu değillerdir. Evet, tutkulu, çok tutkulu, aşırı tutkulu bir ilişki yaşayamayabilirsiniz. Ve yüzeysellerdir genel anlamda ama aşık oldukları zaman tam aşık olurlar ve aşık olduğu kişiyi de unutmayabilirler diyebilirim. İlişki e, huzurlu olduğu ve birbirine iyi davrandığı sürece ilişkinin tutkulu olup olması, olmamasını hiç önemsemezler aslında. Çünkü ilişkilerinde anlaşma yolunda bir ilişki kurarlar. Anlaşabildikleri müddetçe ilişki kurmak isterler. Kendilerine saygı duyulduğu müddetçe ilişki kurmak isterler. Saygılı bir ilişki. Özellikle güven ve huzurun olduğu, saygının olduğu, ahenkin ve harmoninin olduğu bir ilişki kurmak isterler diyebilirim genel anlamda. Ee, onun dışında e, Venüs terazide olan birini memnun etmek istiyorsanız ona karşı nazik olun. Bunu benim arkadaşlarım da dinlemesi gerekiyor aslında. Bunu şey, montajladıktan sonra atıp bak ben buyum diyeceğim yani. Onlara aşırı sinirliyim. Bu sıralar özellikle. Ee, <laughs> benim de Venüs'üm terazi çünkü. Ee, hoş ve rahatlatıcı olan her davranış onları aslında mutlu eden davranıştır. Yani Venüs terazide olan bir insanın hayatına girmek istiyorsanız çok kolay bir şekilde girersiniz. Fakat onun hayatına saygılı davranmıyorsanız, bencil davranıyorsanız, hoşgörülü davranmıyorsanız, e, işinde bilmem nesine saygı göstermiyorsanız onun hayatında bulunabilmeniz oldukça zordur. Ama öyleyseniz onun hayatında çok iyi bulunursunuz diyebilirim. Zor insanlardır aslında. Aslında ilişkiyi başlatmak onlar için kolaydır ama devam etmek onlar için zordur diyebilirim. Çünkü biraz böyle tutku, aşk, hani böyle aşık olayım, tutkulu olayım falan değil. Romantizm, uyum, ahenk, efendime söyleyeyim, e, saygı, sevgi onlar için aşırı önemlidir diyebilirim Venüs terazide olan kişilerde. Özellikle.
Ee, Venüs burada genellikle güzellik katıyor, güven e, katıyor, güzellik katıyor, e, e, genel anlamda estetik katıyor. Hani kilolu bile olsa estetik görünüm kazanıyor. Üstünde isterse yüzünde sivilceler dolu olsun, gene bebeksi bir yüz katıyor diyebilirim. Ee, zeki fakat zeki bir e, fakat mesafeli ve sapyoseksüeller olabiliyorlar. Zekadan etkilenebiliyorlar. Ki zeka ve incelik onlar için önemlidir diyebilirim. Dediğim gibi tutkuyu, tutkuyla bağlılıktır, aşkla bağlılıktır. İşte böyle tutkulu, aşklı, atraksiyonlu bir ilişki istemezler. Barışçıl, uyum içerisinde hani bir ilişki isterler diyebilirim. Sevgili değerli misafirlerim, notlarımı da bakıyorum da bitirmişim notlarımı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenle kalın ve mutlu kalın.